Hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Adınız?
Eylül.
Ha, tamam. Soyadınız?
Eylül Sansar.
Hoş geldiniz Eylül Hanım. Yıldız'ın oraya geçer misiniz? Evet.
Yıldız nerede? Burada.
Tamam, orası olsun. Şimdi bugün ne giysem de sürpriz yarışmacı olarak katıldınız. Ve günlük kıyafet hakkında sizin yorumlarınızı ve şeylerinizi alıp sizi değerlendireceğiz. Şimdi üstünüzdeki tişört kaç para?
2 lira.
Üstünüzdeki elbise ne kadar? Kaç para?
2 lira.
Ve bu çoraplar kaç para?
2 lira.
2 lira. Peki, sizi alkışlarla podyuma yolluyoruz. Bugün ne giysem? La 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 la. Evet, mankencilik oynamıyoruz. Sadece yürüyoruz. Evet. Evet.
Yıldız'ı ben göstereceğim.
Evet, yıldız şurası. Buyurun. Evet Eylül Hanım. Şimdi ben kıyafetinizi çok beğendim. Ne kadar çorabınızda biraz kir olsa da, kirli olsa da ben sizin kıyafetinizi çok beğendim ve yarı finale tıp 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 tıp
Neden mi geldi? Bizimle
tıp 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 tıp. Bir dakika, heyecan müziği bu. Tıp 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 tıp. Bizimlesiniz. Evet, yarı finale bizimlesiniz.
Teşekkür ederim.
Evet. <laughs>
Teşekkür ederim.